E Y T düzenlemesinden sonra emeklilik yaşı ve prim günü konusunda bir geçiş de öngörülüyormuş.
Evet, biraz önce sorduğunuz gibi biz buna sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile otuz Nisan iki bin sekiz yılları arasındaki vatandaşlarımızın beklentileri var.
Evet.
Kademeli emeklilik diyoruz biz buna.
Evet.
Yani hemen emekli olmak istemiyorlar. Kendileri düşünün, biliyor musunuz? sekiz Eylül'de işe giren bir vatandaşımız, bir sonraki vardiyada dokuz Eylül'de işe giren bir vatandaşımız on yedi yıl ve yirmi yedi yıl bekliyor. yirmi yıl bekliyor. Yani tabii
Aradaki o kadar bir fark için. Siz onu mu bekliyorsunuz mesela şu anda?
Ee, yok hayır, ben iki bin iki zaten ama on beş şu anda aslında prim her şeyim doldu. on beş yıl daha çalışmam gerekiyor. Öyle de bir sıkıntı var.
işte burada bir kademeli emeklilik sorunu ortaya çıkıyor.
Evet.
Bununla ilgili EMAD-DER var, Mihriban Hanım var. Çok güzel çalışmaları var.
Evet.
EMADDER'in emeklilik tablosu var. kırk üç yaşında başlayıp kadınlarda, erkeklerde de kırk beşte başlayıp.
Ha, şimdi kademeli emeklilikte yaş prim ve sigorta başlangıcı.
Evet, evet.
Peki nedir bu?
Yani şöyle kişi gününü doldurmuş, yedi bin iki yüzü geçmiş ve gerçekten de e, dokuz bin on bin gün primi var ama yaşı bekliyorlar. Onlar da diyor ki biz hemen emekli olmak istemiyoruz. Bir yumuşak geçişe ihtiyacımız var. Bildiğiniz gibi E Y T'de hemen emekli olundu. Gerçekten burada devletimiz çok zor durumda kaldı. Ama gerçekten de o günkü sorumluluğu aldık. Onlar da diyor ki bizim sayımız üç milyon dört milyon, biz hemen emekli olmayalım. bin dokuz yüz doksan dokuzda giren kırk üç yaşında, iki bin sekizde giren de elli elli bir yaşında emekli olsun. Yani sekiz yılda üç milyon kişiyi yavaş yavaş peyderpeyder devlete yük olmadan bir yumuşak geçişi öngörüyor EMAD-DER ve kademeli emeklilik sistemi.
Tabii ki. Hı hı.
Böyle olunca da hem vatandaşlarımızın emeklilik yolu açılacak hem de E Y T'deki çözülmeyen konu kademeli emeklilik birlikte çözülecek.
Çok güzel. Yani doksan dokuz öncesi ve sonrası sigorta başlangıcı olan çalışanlar arasındaki farklar da bu şekilde kapanacak.
Evet, yani bununla ilgili e, özellikle EMADDER'in çalışmaları var. E, dün de yasa tasarısı kabul edilmişti. Sonra yanlışlık oldu, kabul edilmedi. Ve bununla ilgili çalışmalar başladı. E, iki bin yirmi altı yılının içinde çözülebilir. E Y T'nin çözülmeyen konularından biri tüm vatandaşlarımız üç milyon dört milyona yakın kişi yumuşak geçişle devlete yük olmadan, primleri çok yüksek çünkü E Y T'de beş binden altı binden emekli olan vatandaşlarımız var.
Tabii.
Burada on bin gün bu yumuşak geçişle emeklilik haklarına kavuşacaklar.
Kavuşacaklar.
Engelli emekliliğiyle ilgili on beş Ocak'ta bir düzenleme oldu. Eskiden gelir belgesiyle birlikte vergi dairesinden gidip emekli olabiliyordunuz.
Aha.
Ama maalesef burada usulsüzlükler olmaya başladı. Gerçekten devletimiz de dedi ki kararı ben vereceğim. E, tüm hastalıklara bakılıyordu. Sadece çalışma gücü hastalıklarına bakılıyor. Oradan dolayı da bazı bununla ilgili sıkıntılar var. Dediğim gibi bize de bununla ilgili sorular geliyor. Özellikle İzmir'de bir Zühre Hanım var.
Tabii.
Kendisi ben e, yüzde kırk rapor yerine yüzde otuz sekiz rapor aldım diyor. İnşallah kademeli emeklilik çıkarsa diyor. Biraz önce dediniz ya, kademeli emeklilik neleri çözer?
Tabii.
İnanın engelli emekliliğinin sorunları kademeli emeklilikte çözebilir.
Peki bu çıktığında, yani kademeli emeklilik çıktığında E Y T sonrası en büyük grup yaş aralığında etkilenecek mi?
Yani otuz sekiz ve kırk üç yaşından, yani otuz sekiz yaşıyla kırk üç yaşından sonra o elli sekiz altmış yaş aralığı etkilenecek. Bununla ilgili EMADDER'in, Mihriban Hanım'ın büyük bir tablosu var. Bu tabloya göre zaten hareket edilmesi gerekir. Hem bütçeye bakılmış hem de devletimiz zarar görmeden özellikle on yedi yılla yirmi yedi yıl yaş arasındaki insanların sorunu çözülecek.
Tabii ki. Vallahi harikasınız. <clears throat> Sosyal güvenlik uzmanımız sevgili Ersin Bayav.